Hakkımda çok kötü yorumlar yazıyorlar internette. Yorum yapmak yasaklansın. Bu komedyenler sahneye çıkıp saçma sapan her şeyin şakasını yapıyorlar. Komedyenler yasaklansın. Sürekli seks düşünüyorlar. Erkekler yasaklansın. Hiç seks düşünmüyorlar. Kadınlar yasaklansın. Arap değilsin diye almıyorlar. Taksiciler yasaklansın. Belki Arapsındır diye almıyorlar. Avrupa <laughs> yasaklansın. Benden çok daha fazla bilet satıyor. Cem Yılmaz yasaklansın. R T ile aynı burcuz. Astrologlar yasaklansın. Dünyanın anasını insanlar yasaklansın. Hiçbir şey söyleyemez olduk. Yasaklanmak yasaklansın. Na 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 na. Yasaklanmak yasaklansın. Aa, çok iyiydi. Vallahi. <laughs>